Pofuduk'un Gökyüzü Yolculuğu. Bir zamanlar, çiçeklerle dolu küçük bir bahçede, gökkuşağının tüm renklerini üzerinde taşıyan Pofuduk adında sihirli bir balon vardı. Pofuduk bahçedeki beyaz çite bağlıydı ama hep yukarılara, bulutların ötesine gitmek istiyordu. Rüzgar hafifçe fısıldadığında Pofuduk sevinçle dans ederdi. Bir sabah, nazik bir rüzgar Pofuduk'un ipini çitten kurtarıverdi. Pofuduk artık özgürdü. Gökyüzüne doğru süzülürken karşısına, Maviş adında küçük neşeli bir kuş çıktı. Maviş, "Merhaba Pofuduk, nereye böyle?" diye sordu. Pofuduk, "Dünyayı keşfetmeye," diye cevap verdi. Birlikte uçarken kocaman bir ayçiçeği tarlasının üzerinden geçtiler. Aşağısı sapsarı bir deniz gibi görünüyordu. Pofuduk, "Bak Maviş, her yer güneş gibi parlıyor," dedi. Maviş ona, bu rengin sarı olduğunu ve çiçeklerin güneşi çok sevdiğini anlattı. Tam o sırada, yüksek bir çam ağacının dalında mahsur kalmış küçük bir kedi gördüler. Bu Pamuk'tu. Pamuk aşağı inmeye korkuyordu ve "Miyav, yardım edin," diye sesleniyordu. Maviş hemen Pamuk'un yanına kondu ve ona korkmamasını söyledi. Pofuduk hemen yardıma koştu. Alçalarak uzun ipini Pamuk'un uzanabileceği bir yere sarkıttı. "Hadi Pamuk, ipime sıkıca tutun," dedi. Pamuk cesaretini topladı ve yumuşacık patileriyle Pofuduk'un ipine tutundu. Pofuduk onu yavaşça ve güvenle yere indirdi. Macera devam ediyordu. Gökyüzünde dev gibi bembeyaz bir bulutun içine girdiler. Pofuduk, "Burası pamuk şeker gibi yumuşacık ve serin," diye bağırdı. Bulutların içinden geçerken etraf bembeyaz bir tül gibi görünüyor, yüzlerine küçük su damlacıkları çarpıyordu. Birden pıt pıt diye bir ses duyuldu. Yağmur yağmaya başlamıştı. Pofuduk önce biraz şaşırdı ama Maviş, "Korkma Pofuduk, bu yağmur ağaçların ve çiçeklerin susuzluğunu giderir," dedi. Pofuduk yağmur damlalarıyla yıkanırken kendini çok ferahlamış hissetti. Çok geçmeden güneş tekrar yüzünü gösterdi. Gökyüzünde devasa ve muhteşem bir gökkuşağı belirdi. Pofuduk kendi renklerine baktı, sonra gökyüzündeki gökkuşağına baktı. "Tıpkı bana benziyor," diye sevindi. Doğa ona en güzel gülümsemesini sunuyordu. Yolculukları sırasında Pofuduk, rüzgarda sürüklenen ve ipi bir dala takılmış küçük, sarı bir balonla karşılaştı. Bu sarıydı. Pofuduk ona yardım ederek ipini kurtardı. Şimdi gökyüzünde birlikte süzülen iki dost balon olmuşlardı. Yıldızlar gökyüzünde belirmeye başladığında Pofuduk yorulmuştu. Ay dedenin gümüş ışığının üzerine kondu. Maviş de yuvasına döndü. Pofuduk, "Bugün çok şey öğrendim ve çok yardım ettim," diye fısıldadı. Mutlu bir uykuya daldı.